Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Çukurova Belediye Başkanım, çok Oda Başkanım, çok değerli protokol. Öncelikle katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Coğrafya kaderdir deniyor. Bu kaderin en belirgin örneklerinden bir tanesi ne biz yaşıyoruz. Çukurova yaşıyor. Türkiye yaşıyor, Çukurova yaşıyor. Bu coğrafya içinde olumluluklar ve olumsuzluklar birlikte yaşandı. Tarih boyunca hiçbir zaman boş kalmadı burası. Çeşitli kavimlerin yaşadığı, çeşitli kavimlerin gelip geçtiği bir alan burası. Dolayısıyla bu kent, bu ova bizler için son derece önemli. Yıllar öncesi benim çocukluk yıllarımda Türkiye'nin en önemli şehirleri arasındaydı. Refah düzeyi itibarıyla kimi zaman 3. sırada, kimi zaman 4. sırada olarak değerlendirilirdi. Ama süreç içerisinde biz bu kenti bir anlamda unuttuk, geri bıraktırdık. Son zamanlarda yeniden genetiğimize dönmek, yeniden birikimlerimizi elde etmek üzere bir çaba içerisindeyiz. Özellikle kentin sahip olduğu değerleri yeniden kazanmak bizlerin en önemli görevlerinden birisi oldu. Ve yine son zamanlarda bir dönemde Sayın Valimiz Oğuz Kağan Köksal zamanında başlayan bir atılım, Adana Güç Birliği Vakfı'yla uzun süre bir hareket kazandı. Ancak kentteki yapıların maalesef birbirleriyle anlaşamamaları bizi bir sonuca ulaştırmadı. Son zamanlarda özellikle Sayın Valimizin önderliğinde bizler yeniden bir atak içerisinde olmaya başladık. Adana bugünlerde bir festivaller şehri.
Ancak tek başına festival bize çok şey kazandırmıyor. Bizim çeşitli destinasyon alanları yaratma mecburiyetimiz var. Ve özellikle valimizin bu konudaki çabaları, bizi bu konudaki yönlendirmesi, çeşitli alanların destinasyon alanı olarak yaratılması için gerçekten bize bir yol gösterdi, öncülük yaptı. Bu alanlardan bir tanesi bu bölge. Bu bölge şimdi valiliğin, Büyükşehir Belediye'mizin ve bizlerin çabasıyla bir etkin duruma gelmekte. Bir diğer alan Tepebağ. Yine Tepebağ bölgesi ciddi bir destinasyon alanı olarak önümüzdeki yıllarda Adana'ya, hatta bütün ülkeye hizmet edecek. Onun haricinde yine Döşeme Mahallesi'ndeki müzelerin olduğu alanlar yine Adana için önemli destinasyon alanları olacak. Bu destinasyon alanlarını çoğalttığımız zaman Adana yeniden o eski şaşalı günlerine büyük ölçüde kavuşmuş olacak. Şimdi Türkiye'yi düşündüğümüz zaman 10.000 senelik Göbekli Tepe, Çatalhöyük bizim ülkemiz içerisinde duruyor. Ama biz tarihimizi 2000'li yıllardaki bir alandan itibaren ifade ediyoruz. Arada bu güzel topraklarda dünyanın merkezi olan, çünkü gerçekten doğudan batıya, kuzeyden güneye bütün kavimlerin, bütün geçişlerin alanı burası. Çok kolay yaşanacak bir ülke. İki tane nehrin arasında verimli ovalara sahip ve lojistik olarak dünyanın merkezi. Böyle bir alanda oturup da 5-6 bin senenin yok sayılması gerçekten akıl alacak bir şey değil. Biraz önce hocam ifade etti. Her şeyi maalesef, belki hocam o sözleri söyleyemiyor ama ben biraz daha rahat söyleyeyim. Her şeyi Yunan'a bağlamak, uygarlığı Yunan'a bağlamak artık bizim bütün bilim adamlarımızın, bütün tarihçilerimizin esası oldu. Ben Açık öğretimde tarih eğitimi görüyorum. İlk çağ kitabı içerisinde Luvi sözcüğü yok. Bırakın Luvilerden bahsetmek, Luvi sözcüğü yok. Yani bizim kendi dünyamızda, kendi ülkemizde, bu topraklarda yaşayan bir halkın yakın zamanda işte aslında Hititlerle biraz önce ifade edildiği gibi yakın zamana ait bir halkın hiç ifade edilmemesi gerçekten bizler için çok acı. Milattan önce 5000, 6000, 7000, 8000'li yıllarda Anadolu'da insanlar yaşamadı mı? Yani bunları artık düşünmemiz lazım. Burada yaptığımız şey sadece bir Anadolu halkının en azından neler yaptığını, neler olabileceğini bir şekilde göstermek. Umuyorum ki özellikle tarihçilerimiz, arkeologlarımız önümüzdeki yıllarda Anadolu topraklarını biraz daha bu gözle araştırırlar, bu gözle bir takım şeyler yaparlar.
Bir de bu binanın benim için özelliği, tamam restore edilmiş ama yaşayan bir bina olacak bu bina. Kullanılan, yani tüm Adanalılara hizmet eden, Adana'ya gelen misafirlerimize hizmet eden bir bina olacak. Çünkü içerisini gezdim ve çok özel, çok güzel çalışmalar var. Burası gerçekten Adana'nın kültür merkezi. Şimdi bizim Olgunlaşma Enstitümüzün satış alanı var, diş müzesi var. Yine Tepebağ'da Olgunlaşma Enstitüsü'nde müzemiz ve yine orası da bir tarihi eser restore edildi ve yine vatandaşlarımızın kullanımına açıldı. Adanalılar geldiği zaman burada sabahtan akşama, hatta bir gün bile yetmez bence artık bu bölgeyi gezmeye. Yine aynı Adana'ya gelen misafirlerimiz için de aynı şekilde çok fazla eser var bu bölgede gezecek ve görecek. Daha da güzel olacak bu bölge, daha da gelişecek ve Adana'nın burası turizm merkezi ve daha da ilerleyecek diye düşünüyorum. Burada gerçekten belediye başkanlarımızın katkısı, sayın kaymakamımızın katkısı, valimizin katkısı hep beraber el birliğiyle, tabii ki sizlerin katkıları çok önemli. Eğer siz gelirseniz, görürseniz, ilgilenirseniz yaşar bu mekanlar, değilse yaşamaz. Onun için tüm Adanalıların da bu bölgeye sahip çıkması gerekiyor.
Anadolu'nun en eski kavimlerinden biri olan Luvilerin uygarlık ve kültürünü tanıtmak amacıyla Seyhan Belediyesi ve Luvilavan tarafından birlikte projelendirilerek ulusal kültürümüze kazandırılan Antik Luvi Kültür Merkezi'nin dünyada ve Türkiye'de ilk olması sebebiyle enlerin ve ilklerin şehri Adana'mıza ve Çukurova'nın kültürüne, tarihine ve turizmine katkı sunacağına olan inancımız sonsuz.
Bugün burada siz değerli konuklarımızın tanıklığında sadece bir merkez açmıyor, Anadolu'nun kültürel mirasına da çok önemli bir farkındalık sağlayacak kapıyı da aralıyoruz. Varlığınız ve katılımlarınız için sonsuz teşekkürlerimizi iletiyorum.
Tarih bir milletin, bir ulusun aynasıdır. O aynaya bakıp lütfen sizden rica ediyorum. Ortalıkta çok kirli bilgiler çıkıyor, dolaşıyor. Bilhassa bu elektronik medyalar ortaya çıkalı, internet falan iyi tarafı da kötü tarafları var. Yani bunlara inanmayın. Luviler bizimdir. Biz sahip çıkmazsak bizden başkası sahip çıkamaz.
Evet. Antik Luvi Kültür Merkezi Adana'mıza, Seyhan'ımıza hayırlı uğurlu olsun.